Şimdi öyle bir durum oluyor ki aslında birazcık Survivor'ın matematiğini düşünseler, doğru yerde doğru hamle yapsalar, Hanzade'nin en başarılı olduğu hafta Hanzade'yi koyarak o kadar da büyük bir kozla teslim ediyorsun. Yani bu zamana kadar ismini çıkartmamışsın ortaya. Öyle bir zamanda çıkartıyorsun ki kendi kalene gol atıyorsun gibi oluyor. Ne diyorsun Semih?
Ama Survivor biraz da algılar üzerine kurulu. Hanzade'nin en başarılı olduğu hafta bu hafta olabilir ama orada Hanzade'nin başarısı çok fazla konuşuluyor mu? Kimin umurunda? Takımdakiler Hanzade'yi şu an bir star gibi mi görüyor?
Hayır.
Umurlarında değil. Başka bir örnek vereyim. Poyraz. Nasıl girdi Survivor'a? Bir girdi, pir girdi. Şu an düşüşte. İlk havalarından eser yok. Ama yine bir Poyraz'ın ağırlığı devam ediyor. Yani algılar üzerinden ilerliyor Survivor. Survivor'a nasıl giriyorsan, nasıl bir imajla giriyorsan o ilk hafta yaptıkların var ya. Çünkü ilk hafta herkes çok ürkek oluyor. Tık gittiğin gibi best of'a çıkıyorsun, bayrağa çıkıyorsun. İkinci gün bir daha çıkıyorsun. Zaten iki oyunda başarılı oldun mu? İlk oyunun kazanılmasında payın var mı? Bitti. O seni var ya 2-3 ay götürür. Yani sakatlansan bile 2 ay oynama, devam edersin öyle. Çok net. Şimdi Hanzade <laughs> 5'te 5 yapmış. Çok komik. Yani 5'te komik dediğim şu. 5'te 5 yapan dokunulmazlıkta, 2 dokunulmazlıkta sayı vermeyen kız bugün potaya yazılıyor. Ben her zaman Hanzade'nin yazılmasını savunan adamım. Yani yazılabilir. Ama kimse umursamıyor 5'te 5 yapmasını. Hanzade onlar için artık başarısız bir yarışmacı. Algı bu yönde. Ve Ayşe 21 yaşında. Bugün de söylüyor 20 yaşındayım diyor. 21 yaşında olan kız bunları yapıyor. Helal olsun. Bak ben sizden farklı düşünüyorum. Kız sonuçta bir oyun kurmaya çalışıyor. Ama doğru ama yanlış. Yarışıyor. Ben yarışan yarışmacıları çok seviyorum. Aleyna Ç. Ne yapıyor? Bahar vardı. Gitti. Onun rekorunu kıracak galiba. Konuşmama rekorunu.
Can ses geliyor içeri.
Konuşmama rekorunu kıracak gibi geliyor bana. Sen Aleyna Ç'nin ağzından bir kelime duydun mu şimdiye kadar? Bir Dora ile realitesi var, bu kadar. Konuşmuyor kız. Konuşmazsa çok oy alacağını düşünmüyorum. Kusura bakmayın. Çünkü tanıyamıyoruz. Herkes karıştırıyor. İsmini karıştırıyor daha. O yüzden bir de nasıl blöf yapıyor Ayşe? Diyor ki sen yazmazsan tehdit bu. Sen eğer Hanzade'yi yazmaz isen senin ismini yazacaklar kimler? Ne demek istiyor Ayşe?
Onlardan başka kim olabilir? Kendi de biz yazacağız demek.
Çünkü tamam, Hanzade'yi yazan grup o. Ayşe, Aleyna ve Baran dışında Aleyna Ç'yi yazan bir grup mu vardı? Bir tek Dora yazıyor. Yani Aleyna Ç, Aleyna Çalışkan Hanzade'yi yazmazsa da bir şey olmuyor ki ona.
Ne oluyor?
Hiçbir şey.
Tehdit ediyor ama.
Hanzade'nin tabii yani normalde şöyle bir durum var. Bir de Ayşe'nin yaptığı hareket şu. Diyelim ki o sırada blöf.
Blöfe dönüyor aslında bu.
Yani aslında Aleyna Çalışkan gidip o sırada Hanzade'nin ismini yazmasa diğer grup Hanzade'yi zaten yazacak.
Evet.
Veya o sırada ne diyecek Ayşe?
Nereden bilecek yazıp yazmadığını?
Durun, Aleyna Çalışkan Hanzade'yi yazmayacakmış. Biz de hep beraber toplanıyoruz diyor. Orada bir kulis döndürme ihtimali zaten yok yani.
Aleyna Ç burada da Ayşe'ye ben evet Hanzade yazacağım diye beyanat veriyor mu? Ben öyle bir şey görmüyorum. Var mı?
Yok.
Yanlışsam düzeltin.
O bilgiyi alıyor, sonra düşünmeye başlıyor.
Bilgiyi alıyor. Ya düşünmeye başlıyor. Yazıp yazmayacağını biz bilmiyoruz. Yazmayacağım dese bile Baran, Ayşe ve Aleyna'nın 3 oyu var. Ne olur?
3'e 3 çıkacaklar.
4 oy olur. Gelir Aleyna Çalışkan Baran'ı atar. Baran da 4 olur. Yani Aleyna Çalışkan'ın ismi girmiyor.
Girmiyor. Yani burada alenen bir tehdit var aslında.
Tehdit var, tehdit.
Net tehdit var tabii.
Ya yazacaksın, yazmazsan biz seni yazarız. Yaz. Dolayısıyla yazarsan yaz. Bak Aleyna, Ayşe'nin bu tutumu yanlış gibi gözükebilir. Ama bu tarz konuşmaları kapalı kapılar ardında yapar yarışmacılar.
Ama bu kapalı kapılar altında olmuyor işte yani.
Değil.
Alenen oluyor.
Evet.
Bu nasıl kapalı kapılar ya?
Hayır. Burada şimdi işte buradaki tavrı sizce rahatsız edici bir tavır mı?
Bence net rahatsız edici.
Evet.
Bir kere bak şöyle bir durum var.
Tehditten dolayı mı? Tehditten dolayı mı, işbirliği mi diyelim buna, tehdit mi?
Şimdi şöyle bir kere blöf aslında, normalde blöf. Çünkü o, yani
Tehdit ilk aslında tehdit ama altı boş tehdit.
Aleyna Ç'yi katmasa, sorun yok.
blöflü tehdit. <laughs>
İçi boş tehdit.
Dese ki biz Hanzade'yi yazacağız. Sen kimi yazacaksın? Bence Hanzade'yi yaz dese okey.
Evet.
Ama Hanzade yazmazsan sen yazılacaksın demesi orada
Aynen öyle.
Bu bir tehdide giriyor.
bitti. Evet.
Kesinlikle. Ki onun altı boş zaten. Bir de şöyle bir durum var. Bir, bu tehditte bulunması, blöfte bulunmasında sıkıntı -1. İkincisi, kızı yanına çağırma şekli.
Evet, o hoş değil.
Burada da 3, bir de Aleyna Çalışkan öyle bir karakter ki çok sessiz, sakin, kendi yoluna, yani tertemiz bir kız gibi o görüntüyü bize veriyor. Onun yanında Ayşe'nin onu çağırıp bana bak seni yollayacağız buradan yoksa <laughs> bilmem ne demesi gerçekten kare olarak kötü bir kare yani.
Sayın Furkan'cığım sen Ayşe'sin.
Evet.
Tamam mı?
<laughs> Olayım hadi.
Ben de Aleyna Ç'yim.
Evet. Aleyna Ç.
Sen Hanzade'yi göndermek istiyorsun.
Tamam.
Sebep ne onu da bilmiyorum da. Geçen hafta
Hanzade Murat abi olsun mu? <laughs>
Gururla.
çok benzetemedim ama
Evet.
Niye olmayayım?
geçen hafta Duygu konusunda bir konsensus oluştu. Hepsi Duygu'nun ismini yazdı mı?
Acun abi de bahsetti.
Burada ne dediler? Hanzade, Aleyna, Poyraz hepsi şunu söyledi. Düşmanımın düşmanı dostumdur. El birliğiyle Duygu'nun ismini verdiler. Acun abi de açtığı için konuyu şimdi ben çok önemli bir dosya açacağım birazdan. Duygu konseyinde.
Poyraz açıklama yapıyor Duygu ile ilgili zaten.
Çok Poyraz da ilgilendiriyor çünkü. Şimdi Herkes konuşunca kafam karıştı. <laughs> Nereye bağlıyordum Sayın Furkan'cığım?
O
Ben nereye
Ay
Ayşe'ydi.
bağlayacağım nereden bileyim,
dağıttınız ha.
O Ayşe'ydi.
yorumcu sen abi, beyni okuyacak durumda değil.
Sen Ayşe'sin.
Sen de <laughs>
Tamam. Sen Ayşe'sin. Tamam. Sen Ayşe'sin. Ben Aleyna Ç'yim.
Murat abi artık kendi yorumlarını da bana sormaya başladı.
Sen beni...
Ne?
Hayır ama siz konuşunca kafam dağıldı.
Kendi yorumlarını da bana sormaya başladı şu an.
Hayır, çünkü en önemli ben bir haftadır az önce biraz sonra açacağım dosyayı düşünüyorum da aklım oraya gitti.
Bırak kendi kendine anlatıyor zaten.
Oraya şimdi açacağım ya.
Çok şey düşünüyorum.
Ben Aleyna Ç'yim ya. Sen tamam. Tamam Ayşe.
Dikkat et. Dikkat et bak, tilkilerin kuyruklarının birbirine <laughs> değmemesi lazım.
Tamam Ayşe.
Onlar bak orada değdiği zaman tilkiler bu sefer
Ben şimdi çok...
orada bir sıkıntı var.
biliyorsun şey yapıyor orada.
Tamam Ayşe'cim. Seninle o yatacağım. Sen Hanzade'den haz almıyorsun. Senin istediğini yapacağım. Ama ben sana nasıl güvenebilirim? Haftaya dönüp dolaşıp beni yazacaksın. Çünkü senin politikanı ben biliyorum Ayşe. Sen kimseyi istemiyorsun etrafında. Bir dahaki hafta beni hedef tahtasına koymayacağına söz verebilir misin Ayşe? Verebilir misin?
Veremem.
<laughs> O zaman sen beni kullanıyorsun.
O da Ayşe de diyecek ki <laughs> Aleyna sana ne oldu? Semih Öztürk gibi akıllıca konuşuyorsun.
Ha, ama beni kullanıyorsun o zaman şu an.
<laughs> Ne oldu, ne oldu?
Evet kullanıyorum.
Bu hafta beni kullanıyorsun.
Kullanıyorum seni işte zaten.
Beni niye kullandırayım sana kendimi?
Bir hafta daha kalabilmek için.
Nasıl? Ne olacak bir hafta kalınca?
Ya Survivor'da bir hafta kalabilmek için 40 takla atan ne adamlar gördük biz ya.
Tamam ama bu yani sen kullandırır mısın kendini?
Hayatta kullandım.
Sen kullandırır mısın? Ya bak gerçekten oraya böyle çok ciddi planlarla giden, planlar derken şampiyonluk hedefleriyle giden ya da böyle son dörtlü, beşli hedefleriyle giden Survivor'a dair bir kariyer planı, yani kariyer planı derken sonlara gidip Survivor'da başarılı bir yarışmacı olmayı arzulayan bir yarışmacı zaten orada kalkıp Ayşe'nin tuzağına düşüp ayağına gitmez. Ayşe seni orada son saniye çağırmasından sen anlamıyor musun? Anlamıyor.
Bilmiyor, çok tecrübesiz, bilmiyor Semih.
Nasıl bir... Ama Sayın Furkan'cığım bilmiyorsa elenir.
Elenecek. Elenecek.
Ya ama elenir.
Yani şimdi Aleyna
Şimdi
O da finale
Çalışkan'ın...
ben böyle söyleyince diyelim sen Aleyna Çalışkan'ın yakınısın.
gitmeyeceğini biliyordur canım.
Ben böyle söyleyince ben mi eliyorum Aleyna'yı burada?
Yo sen niye eliyorsun?
Ama sonra ben kötü oluyorum böyle konuşunca.
Hayır canım, niye kötü olasın ya?
Ama elenir.
Ya bu sen şimdi bir kere bizim yaptığımız iş bir kere kaleci şansı.
Gerçek bu.
Hani kaleciler nasıl yedikleriyle hatırlanırsa bizimki de o misal. Sen buradan şimdi 10 tane düzgün bir şey söylesen, bir tane eleştiri yapsan eleştiri konuşturur.
Tabii milyon tane şey. Tabii.
Düzgün olan konuştur.
Elenir Furkan'cığım. Elenir. Olmaz. Niye sen onlarla hareket ediyorsun şu an? Ne oldu? Şimdi yarın bireysel diyorum. SMS birincisi açıklanacak. Aleyna Ç. Senin ismin söylenmeyeceğine malum. Ne yaptın şimdi sen? Ne yaptın? Ne geçti eline? Sadece kullanıldığınla kaldın. Çok güzel dosya geliyor.
Geçen gün ünlüler... Bir dakika.
Açayım mı?